İyi günler, iyi yolculuklar. Ben Ağrı İl Jandarma Komutanlığı'nda görev yapan trafik jandarmasıyım. Siz değerli yolcularımıza emniyet kemerinin önemiyle ilgili olarak kısa bir bilgilendirme yapmak istiyorum. Emniyet kemeri hem sizi hem de sevdiklerinizi hayata bağlar. Emniyet kemerini ayak bağı olarak değil, hayat bağı olarak görelim. Emniyet kemeri tak, hayata bağla düşüncesiyle tüm yolculuğumuz boyunca lütfen emniyet kemerlerimiz takılı bir şekilde seyahat edelim. Lütfen tüm yolcularımız emniyet kemerleri taksınlar. Bayramınız kemerli olsun. Bu yolda sizlere çok güveniyoruz. Ağrı İl Jandarma Komutanlığı olarak iyi bayramlar diliyorum.
Emniyet kemerinizi takın.
Hayırlı bayramlar herkese.
Hayırlı bayramlar.
İyi yolculuklar. Ben Ağrı İl Jandarma Komutanlığı'nda trafik jandarması olarak görev yapmaktayım. Emniyet kemeri sizi ve sevdiklerinizi hayata bağlar. Yolculuğunuz boyunca emniyet kemerleriniz takılı konumda olsun. Şimdiden sizlere kazasız belasız iyi bayramlar diliyorum. Hayatla yarışılmaz. Emniyet kemerinizi seyahat boyunca e, takılı konumda olsun. Sizlere şimdiden kazasız belasız iyi bayramlar diliyorum. Biraz ağrı.
Çok teşekkür ederim.
Teşekkür ederim. İyi bayramlar.
İyi bayramlar, hoş geldiniz. Trafik kuralları emniyet kemeri gibidir. Sizi sevdiklerinize ve hayata bağlar. Yolculuğunuz esnasında lütfen emniyet kemerinizi sürekli olarak kullanalım. Hayatla yarışılmaz. İyi bayramlar.
İyi günler sayın yolcular. Ben Ağrı İl Jandarma Komutanlığı Trafik Şube Müdürlüğü'nde görevli trafik jandarmasıyım. Seyahatiniz boyunca emniyet kemerleriniz takılı bulunsun. Sürücünün yanında yolcuların da takması zorunlu. Takmayan yolcular hakkında ceza işlem uygulanır. Lütfen emniyet kemerlerimizi takalım.
İyi günler, iyi bayramlar. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Trafik kuralları emniyet kemeri gibidir. Sizi sevdiklerinize ve hayata bağlar. Lütfen seyahatiniz esnasında emniyet kemeriniz bağlı olsun. Bayramınız kemerli olsun. İyi yolculuklar.
Teşekkürler. Allah sizi göstermesin. Merhabalar, iyi bayramlar. Nasılsınız? Allah'a şükür.
Bayramınız nasıl geçti?
Yeni başladı, inşallah güzel geçecek. Emniyet kemerini takarsak daha da güzel geçecek tabii. Ne yapıyoruz? Kemer hayata bağlıyor. Hayatla da yarışılmaz. Şiarımız bu, bu bayramda şiarımız bu. Bazen akışına bırakmak lazım. İyi bayramlar tekrar, görüşmek üzere. Yok çikolata falan yok. Çok sağ olun. Tamam. Çikolata ikramımız var, şeker ikramımız var. Bunları da kabul buyurun.
Çocuklara da.
Çocuklara çikolatalar.